Oturun.
Prenses, siz beni bırakıp gidin. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Hayır. Siz burada beni bekleyin ve dayanın, tamam mı? Yaranıza iyi gelecek otlar bulup getireceğim. Bekleyin.
Kaçacak yeriniz kalmadı.
Vaziyet nedir?
Ahali yavaş yavaş sükunete gelir. Devlet içinde de bir kargaşa yok.
Emir Şirkuh Victoria ile Blackford'un izini sürer. Biz de peşlerine düşeceğiz. Haydi.
Melik Nusrettin sizi çağırır.
Victoria nerede?
Burada! Tamam. Tamam, lütfen dayanın. Bastırın iyice. Bu bizi Askalan'a kadar idare eder. Başka askerler de gelecektir. Hadi.
Ne diyeceksen çabuk de amca. Esirlerin peşine düşmem gerek.
Gafletinle elinden kaçırdığın esirlerden mi bahsedersin? Hani oradan ayrılmayacaktın? Baban senin yüzünden vuruldu. Hala esirlerin peşinden gideceğim dersin.
Bir hatam varsa telafi etmesini bilirim. Onları yakalayınca da edeceğim.
Hiçbir şey yapmayacaksın. Artık senin hatalarına tahammül kalmamıştır. Victoria ile Blackford'un peşinden gitmeyeceksin. O hususta yapılacak bir şey varsa ben yapacağım.
Gabriel onları bulursa elimizdeki bütün koz gider. Ama biz onları yakalarsak Askalan, Haç yolu, hatta babamı vuran hain hepsini vermek zorunda kalacak.
Hain Turan Şah'tır. Askerler onun peşindedir.
Hain Turan Şah değildir. Her kimse ortaya çıkaracağım.
Kontum Şirkuh!
Victoria ile başüstadın peşinde belli ki. Selahaddin yolladı kesin. Onları yakalamadan Şirkuh'u öldüreceğiz. Çabuk atlara! Herkes atlara! Durun! Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Sana süre vermiştim. Ama sen hiçbir şeyi başaramadın Gabriel. Victoria ile Blackford neredeler?
Selahaddin Şirkuh'u yollamış bile. Siz de gelmiş benim yolumu kesiyorsunuz. Hemen önümden çekilin. Yoksa Victoria ile başüstad onların eline geçecek.
Sen şansını kaybettin. Artık yapılması gereken ne varsa ben yapacağım. Sonra da gelip elinde ne varsa alacağım.
Şimdi de başına buyruk mu hüküm verirsin? Deliller ortadadır. Hain Turan Şah'tır, o kadar. Sırf Askalan'da yenildin diye hırs yaptın, esirleri teslim ettirmedin. Esirler kaçınca rezil oldun, şimdi onların peşinden gideceğim dersin. Mesele Askalan falan değil, senin şahsi ihtiraslarındır.
Bir kere bile devletinizi düşünseydin benim ihtiras yapmadığımı anlardın.
Bu bütün yaptıklarının bedeli aslında zindandır. Ama orada canıyla uğraşan abimin hatırına sana burada kal derim. Bu defa söz dinle.
Ben babamın başı için yemin vermişim. Yeminimden dönmem. Onları yakalayacağım.
Hanedanın büyüğü benim. Bu zor günlerde devleti güç bela ayakta tutmaya çalışırken bana karşı mı geleceksin?
Büyüklüğüne hürmet ederim. Ama ötesine gitme. Yoluma mani olmaya kalkarsan seni bile tanımam bilesin. Amca.